Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu sevkleri açıkladı. Beşiktaş, Galatasaray, Dursun Özbek, Ahmet Nur Çebi, Icardi. Sportmenliğe aykırı hareket. Emre Belözoğlu hakaret. Ya Türk futbolunun içine ettiniz. Şimdi sıvama bölümüne geldik. Büyük işler küçük insanlarla olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Hani şimdi bir tane el var. Birisi yönetiyor falan diyorlar. Hani inanılmayacak gibi değil ya. Emre Belözoğlu tamam hakaret. Hepsi mi Emre Belözoğlu'nun suçuyla aynı suçta? Adam ana avrat küfür ediyor. Icardi sadece biz kendi sosyal medya hesabından hani yorum yapıyor ya. Haklı bir yorum. Az bile yapmış adam. Başakşehir maçındaki verilmeyen el pozisyonları, yanlış kararlar, hakemin doğraması adamın yılın soygunu yazmış yani. Daha ağır da yazabilirdi. Daha ağır da yazabilirdi. Başladık mı şimdi? Top patladı. Galatasaray'ı doğrama vakti geldi. Arkadaşlar bu MHK ile TFF ile filan bu Türk futbolu düzelmez. Türk futbolunun düzelmesi için ilk başta zihniyetin düzelmesi lazım. Düşüncelerin düzelmesi lazım. Biz de yazık. Televizyon karşısında hadi bu oğlum gol at, hadi bu oğlum pas at diye çırpınıyoruz. Neye boşuna çırpınıyoruz ki? Olaylar zaten bitiyormuş masada. Hakem kararları, verilen hakem atamaları. Hani böyle yürütülmez ki. Icardi'ye verdiğin ceza ne alakası var yani? Ne alakası var ya? Icardi'nin nasıl bir cezadır ki bu? Niye veriyorsun? Galatasaray dolu düzgün gidiyor şampiyonluğa. Bir önünü kesmek lazım. Hakemle olmuyor, golü vermiyoruz olmuyor, kartı vermiyoruz olmuyor. En güçlü silahların da devre dışı bırakmamız lazım. Geriye ne kaldı? Neredeyse orta hakemi tek adam yapmayacaksınız. 3-4 tane hakem koyacaksınız. Hani bir tanesi doğrayamazsa diğeri arkadan devam etsin, doğrasın diye. Yazık, yazık, yazık. Türk futbolunu mahvettiniz, mahvettiniz Türk futbolunu. Verilen cezalara bak ya, şaka gibi. Vallahi şaka gibi ya. Arkadaşlar düzelmez diye hiçbir şey yok. İlla ki düzelir. İlla ki düzelir. Ama böyle değil. Galatasaray şimdi baktığınız zaman en yakın rakibiyle 9 puan fark var. İki tane Kadir Sağlam atadınız mı Galatasaray maçına? Geçmiş olsun. Finalde Galatasaray stadında Fenerbahçe kapışır. Kim yenerse. Ya da bir anda Fenerbahçe'de bir anda Beşiktaş'ta. Onlarla da alakalı bir şey değil bu. Onlara da yapılıyor aynı şeyler. Bu yönetme şeklinle alakalı bir şey. Adamlar oturuyor. Sen kafanı kaldırdın bir ceza. Kim ileride iki ceza. O bilmem ne üç ceza. Yok yok böyle gitmez. Gitmez. Lale Orta yani. Senin harcın değil ya o koltuk. Senin harcın değil o koltuk. Nereden tutsanız elinizde kalıyor. Nereden tutsanız bu Türk futbolunun elinizde kalıyor. O yüzden köklü bir temizlik lazım ya. Yıllardır aynı şeyleri söylüyoruz ama köklü bir temizlik lazım. Yoksa bizim heyecanımız zaten boşu oluyor yani. O 90 dakikalık heyecanımız boşu oluyor. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda yine fahiş hatalar, sıkıntılı bir süreç devam edecek. Bakacağız, göreceğiz. Hani yorumlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.